Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi direkt bir kasa açılımıyla beraberiz. 7 gün oldu oyunu yükleyeli. 7. günde böyle bir kasa veriyor. Ya 10 dediğine göre bir tane efsane var. Hadi açmaya başlayalım. Evet. Oo, direkt bir epic. Efsane var ya, efsane olur. Oğlum, vermeyecek misin? Abi vermedi. Olsun, şansımıza. Şansımıza böyle oldu. Bir dahaki 7. günde yine beraber açarız. Oo, bunda 7 yazdı. Bunda çıkabilir. Yeni karakter çıktı. Şurada kasa var da ona video izletiyor. Bir dakika. Şimdi bizim şunu kullanıyordum bir ara. Bir şeye bakacağım. Yok. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar 3800 kupa almadım. Uğraşamadım daha çok. Şöyle şunu da bakayım. Günlük şeyini alayım. Hadi bir el atalım. Bakalım videomuza. Videomuz iyi. Şöyle bir ya da iki el atarız. Hemen sonra bir video daha yayınlayacağım. Demin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu atak karakteri ama ben bununla defans yapma daha iyi ediyorum. Abi bir tane karakter mi bitirdi bizi? Aa, oğlum videoda yenilmeyeyim lan. Ha, vurduğu yer gözükmüyor ya.
Ya hani nereden vurdu beni ya? Sokacağım şimdi oyununa da. Şu maçı alalım. Bu adamın hile olmadığını bana kimse ispat edemez. Bu adam %100 hile. %100 hile bu adam ya. O Hades o kadar vurmuyor. Level de basamaz çünkü 9 level benimki de aynı. Oğlum o base'i de kaçırmayalım. Saldır saldır durma. Ya bak sen nereye atıyor ya. Lan benim Hades niye bu kadar iş yapmıyor? Oğlum basma ya, bütün herkesi aldılar ya. Bana şu adam lazım. Ben yalnız vermeyeceğim oyunu, onu diyeyim de. Abi ya videoda yenilir mi ya? Bu adam hile oğlum ya. O Hades o kadar vurulduğu nerede görülmüş? Frag'ın devamı için videoya 2 like gelirse devam ederim. Oyundan artık soğudum ben. Adamlar şuradan gelecek. Hani oğlum sonuncu hata?
Şurayı da devirin, ben geliyorum. Şimdi bir tane şu şeylerden kullanmak istiyorum mesela. Abi adam ölmüyor ya. Yalnız şunu alırım. Ölmeden şuraya gidersem. Hadi tamam. Mesela bu ne? Kalas kalar. Şöyle bir tane vursam buna. Tamam. Oyunu bitiriyoruz şimdi. O shader'ı bana ver. Tamam. Shader diyorum ya. Tamam, onu da aldık. Mermiyi reloadla. O adamı direkt. Tam onu aldık. Bunu da alalım. Gelmişken şuna da vuralım. Bizim adam zaten yukarıdan törpülüyor orayı. Şunu da alalım. Tamam, oyunu bitirdim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyorum. Benden bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
On and on we'll go.